Sustum. Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir motosikletle daha sizlerle beraberiz. Normal şartlarda video almazdım ama bu beni çok sinirlendirdi bu motosiklet. O yüzden video almak istedim. Motosikletin sahibi motosikletin benzin kaçırıyor diye getirdi. Bakın arkadaşlar, şuradaki kaynak kırılmış. Bu kaynak kırıldığı zaman bütün yük benzin deposuna biniyor ve benzin deposu şurada kaynak yerinden çatlıyor ve benzin kaçırıyor. Bu motosikletimiz 2011 model, benzin deposunu bulmak gerçekten zor. Arkadaş çıkma benzin deposu almış getirdi. Usta dedi, benzin depomu değiştirir misin? Neden olmasın dedik, işe başladık. Ama burada böyle kaynak izleri falan gördüm. Bu mühim değil. Kırılabilir, yapılabilir, hiç problem değil. Şöyle bir şey gördüm. Şu biz U demiri diyen var, alt bağlantı demiri diyen var. Bu U demirini şöyle gelmiş usta buraya benzin deposuyla beraber kaynak yapmış. Şuradan da şöyle hiç erinmemiş. Burası kalın bir profil demiri. Bu demiri buradan bükmüş, yaratıcılığını kullanmış. Buradaki ustalığa benim lafım yok ama arkadaşlar şu demir 100 lira değil. Bunun maliyeti 100 lira değil. Böyle bir işlem yapmış ve benzin deposunu buraya kaynatmış. Ben şimdi bunu çıkartırken buradaki şuraya kadar benzin geliyor. Bu çatlaklara kadar benzin geliyor. Şimdi jet taşı kullansam alev alabilir, patlayabilir. Yani bu yapılan işçilik, yani ne bileyim hani bir dağ başında falan olursun. Buna anlam veririm ama bu gerçekten sağlıklı olmamış. Size de göstermek istedim. Hani şimdi şu an benzin deposu değiştireceğim. Bütün işçilikler gitti şu anda. Yunus abi şimdi o gücüyle şöyle kırdı, aldı onu. Şimdi depoyu da al abi. Depoyu da al. Şimdi arkadaşlar depoyu da almaya çalışıyorum. Yunus abi şuradan benzin hortumunu kurtarıyor. Evet, kıraraktan hop, yanma riskinden kurtulduk. Şimdi bakıyorum burada bir problem var mı yok mu, yerlerini kontrol edeceğim. Bunu böyle yapmak yerine bunun alt tarafındaki somunu kesilip yerine yeni somun kaynatılarak orijinaline sadık kalınarak toplanabilirdi. U demirine o eki yapmaktansa şu eki yapmaktansa şunu orijinaline sadık kalınarak yapılabilirdi. Hani daha az bir emek harcayıp daha sağlam yapılabilirdi. Böyle görmenizi istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.